Dünyada biz kabirde miyiz hocam dünyada? Bir dakika sakin olun. Biz kabirdeyiz. Şu anda mezardayız. Nerede? Canımız şu vücudun içinde mezarda, hapis. Bizim canımız, canın bu değil. El, ayak, kol, bacak can değil. Bu et, bu deri, can bu değil. Can bunun içinde, bizim bilmediğimiz bir yerde. Şuraya iğneyi batırıyorsun, bura acıdı diyorsun. Şuraya iğneyi batırıyorsun, bura acıdı. Can her yerde. Bu vücudun içinde bir yerde. Yani Allah o canı bu tenin içine hapsetmiş. Biz şu anda mezardayız. Bir mezardan başka bir mezara geçeceğiz. Bu mezarı atacağız. Bunu böcekler yiyecek. Karıncalar yiyecek bunu. Şimdi taramaya maramaya kıyamıyoruz ya. Lazer epilasyonlar yapıyoruz, efendim gerdiriyoruz, efendim solaryumda karartıyoruz falan ya. Ha bunu karıncalar yiyecek, korkmayın. Para boşa gidecek. Ben size söyleyeyim. Para boşa gidecek. Çok uğraşmayın yani. Çok anormal bir hastalığınız yoksa, çok anormal görüntü bozukluğu, fıtrata uygun olmayacak derecede hani çok şekil bozukluğu, hastalık diyecek bir doktorun, evet bu hastalık derecesinde bir durumdur diyeceği bir hal yoksa, ben size söylüyorum, estetik falan yaptırmayın. İslam'da helal değildir estetik. Değerli kardeşlerim, niye biliyor musunuz? Allah diyor ki ya ona neye uğraşıp duruyorsun? Onu çöpe atacaksın zaten. Bu mezardan çıkacaksın, bu mezar ya. Şimdi mezarları da süsleyenler var. otuz milyara, elli milyara mezar yapanlar var. Şaşarım ben onların aklına. O elli milyara mezar yapacağına, bak vallahi ve billahi, babanın mezarı kaybolup gitsin, ananın mezarı kaybolup gitsin, o parayı bir gariban üniversite öğrencisine beş yıl burs olarak ver, vallahi ve billahi Allah katında daha üstündür. Öyle babam kaybolmasın, anam kaybolmasın, sen korkma, kimse kaybolmayacak. Hepsi bir defterin içinde diyor Allah. Kuyruk sokumunuzdaki bir noktadan bile küçük acbüz zenep denilen çekirdek hücreden sizi yeniden yaratacağım diyor Allah. Onun için telaşa gerek yok. Biz bu mezardan çıkacağız, toprak mezara gireceğiz, belki denizde öleceğiz, belki uçakta yanacağız, bilmiyoruz. Ama biz başka bir mezara gireceğiz, bu mezardan çıkacağız, başka bir mezara gireceğiz.
<coughs> Affedersiniz. Ondan sonra da bir daha öleceğiz. Allah'ın huzurunda hesap vereceğiz. Bazıları anne karnı da bir mezardır diyor. Fakat anne karnı, kardeşlerim, kabir azabı görülen bir yer değildir. Anne karnındaki çocuğun etini kessen, kolunu bacağını kessen bağırmaz. Canı yanmaz, duymazsın onun acısını. Ama dünyada şu anda bizim canımız yanar. Haksızlık yapılınca bunun hesabı vardır. Kardeşlerim, anne karnındaki çocuğun da hesabı var. Bu dünyada da başınıza gelen sıkıntılar bir kabir azabıdır. Bu dünyada.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.